Mehmet Akif Ersoy ile ilgili konuştuğum şeyleri ya kardeşim bir dakika dedim ya, yargılamayın. Suçu sabit olmadı. Daha henüz ortada bir delil yok. Yapmayın, etmeyin, tepinmeyin üzerinde dedim. Benim üzerimde tepindiler. E şimdi Veyis Ateş'le ilgili de aynı şeyleri söyleyeceğim. Henüz erken, yargılaması konusunda masumdur diyebiliyor muyuz? Hayır. Çünkü net değil. Peki suçlu mu diyebiliyor muyuz? Ona da hayır, çünkü net değil. Ben Veyis Ateş'i çok çok eskiden beri tanırım. Yolundan çıktı mı, saptı mı, sapıttı mı, tırnak içinde söylüyorum. Bunu yüzüne de söyleyebildiğim için burada ifade ediyorum. Yani neden Veyis Ateş? Ateş olmayan yerden duman çıkmıyor derler ya. Ya kardeşim sen bir imam evladısın. Sen iyi bir Müslüman olduğunu iddia eden birisin. Bu uyuşturucu bilmem ne işiyle senin ne işin, niye adın çıksın? Açıkçası ben orada da sitem ediyorum. Yani bu arkadaşlarımız bir güç elde ettiklerinde ya kendilerini kibre teslim ediyorlar. Ha ben oldum oluyor ya da farklı bir tuzağın içerisine düşürülüyorlar. Bunu anlamıyorum. Üç günlük dünya neyin gücü ya? Ben kendimi de yargıladım. Sizin huzurlarınızda kendim de yüzleştim geçmişte. Dedim ki demek ki sen kendini kaptırmışsın bir yerlere. Rahat davranmışsın. Sedat Peker'le konuşarak. Herkes Sedat Peker'le şimdi konuşuyor. Sedat Peker o dönemde kendi savaşını beni gizli kayıt altına alarak verdi. Ama abicim sadece ben bir konuştum diye beni astılar, kestiler kardeşim yine öyle. Bizim mahalleden adam çıktı bizi hain dedi ya televizyon ekranlarında. Ha ben döndüm dedim ki kardeş demek ki ben bende bir hata var. Ben bir yerde bir hata yaptım. Allahu Teala kibre kaptırmasın. Acaba ben kibre mi kapıldım diye kendi kendimi yargıladım. Şimdi aynı şeyi arkadaşlar için söylüyorum. Aman dikkat. Ya biz bugün buradayız. Yarın bir hata yaparız sizler, bizi izleyen arkadaşlar, dostlar öyle bir tokat atarsınız ki bir daha kendi belimizi doğrultmamız mümkün olmaz. İşte Veyis Ateş bir darbe yedi. E kardeş bu ne? Bir şey diyemiyorum yani. Bana şimdi yüklenecekler. Niye diyemiyorsun? E arkadaşım. E ama bak ne yapmış? E ne yapmış? Ben ne yapayım yani arkadaşım? Bir halt yemişse de yine benim arkadaşım. Hata yapmış. Kuldur, hata yapmış. Ama tabii bu kuldur, hata yapmış ifademden birçok kişi sizi tenzih ediyorum. İnanan insanları tenzih ediyorum. Bu inançtan bir haber olanlar zaten anlamazlar ki ne demek istediğimi. Cenab-ı Allah affediyor ya.